Her burcun temel özellikleri vardır ve bu demek değildir ki sadece koskoca dünyada 12 tane insan karakteri var. Genel özelliklerimizden ihtiyacı olan olumlamalarla buluştuğumuzda dönüşümleri çok daha pozitif olacaktır. Ve bunu yapmak için sadece tek yapmanız gereken şey konforlu bir şekilde bir yerde oturmanız ve kocaman büyük bir nefesle gözlerinizi kapatıp benim söylediklerime kulak vermeniz yeterli. Kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça gözlerimizi kapatıyor ve söylediklerime kulak veriyorsunuz. Yengeç Burcu pozitif olumlaması. Sadece benim sesime kulak veriyorsunuz ve diğer her şeyden uzaklaşıyorsunuz. Yaşanmışlıklarımdan aldığım derslerle olgunlaşmış olmanın huzurundayım. Ruhumda saklı olan olumlu yönlerimi ortaya koyuyor, sezgilerimin rehberliği doğrultusunda doğru kararlar alarak başarı ile uyguluyorum. Kendime değer verdikçe daha başarılı oluyor, sevginin sonsuz gücüyle besleniyorum. Yaşadığım her anı kolay ve neşe dolu bir hale getirmeyi seçiyorum. İçime attığım duygularımın, saklı duygularımın şifalanmasına niyet ediyorum. Ben güvendeyim, seviyorum ve seviliyorum. Ve aile olmanın güzelliğini biliyor ve buna şükrediyorum. Akıştayım ve kendimi güvende hissediyorum. Yaptığım her işte başarılıyım. Takdir ediliyor ve beğeniliyorum. İhtiyacım olan bilgiye ve o bilgileri aldıktan sonra kullanmaya hazırım. Hayatın tüm güzellikleri bana eşlik ediyor. Zihnim benimle işbirliğinde. Anlıyor ve anlaşılıyorum. Her sabah güne gülümseyerek başlıyorum. Ve her sabah yaşadığım tüm deneyimlere teşekkür ediyorum.
Biliyorum. Evrensel bilgi kendini bana sunmaya hazır. Ben de onu şükranla kabul ediyorum. Düşüncelerimi pozitife çeviriyorum. Hayata güvenmeyi seçiyorum. Hayat beni seviyor ve destekliyor.